Körük nedir, ne işe yarar?
Körük arkadaşlar, arı bakımında olmazsa olmazlardan bir tanesi körüktür. Yani körük olmadan arının kapağı açmak pek iyi olmaz. Körüğü sıkmamızdaki sebep arının sakinleşmesini sağlamak. Aynı zamanda bu körüğü arıyı nasıl sakinleştiriyor? Arı dumanı hissettiğinde yangın var sanıyor. Bala hücum ediyor. Bal yiyen arı da kursağı dolu olduğu için belini büküp de insanı sokamıyor. Hatta sokma girişimine girişemiyor yani. Karnı tok olduğu için.
Arıları zehirliyor mu peki?
Böyle aşırı vermeyeceksin zaten. Hafiften hafiften. Aşırı duman verirsen ister istemez rahatsız olur. Çok rahatsız, arıyı çok da rahatsız etmeden.
Ya peki şu an körün içinde yanan şey nedir? Ya da
Bu talaş, çam talaşı. Planya'dan çıkıyor. Kalın talaş dediğimiz talaş. Bunun kullanmamdaki sebep de talaş, hani duman sıcaklığı arıyı kanatlarını yakmayacak kadar şey yani, o kadar soğuk duman verdiği için.
Aha. Soğuk duman veriyor.
Mesela çöpte kaliptos yaprakları da var yerde. Bunlar alevli çıkıyor. Şey alevi, dumanı.
Yani soğuk duman en iyi talaş veriyor.
Aynen öyle.
Körükle ilaçlama olur mu?
Körükle ilaçlama olur. Varroa için ilaçlama var. Körük için ilacı duman şeklinde veriyorum da o pek sağlıklı olmuyor. Yavru atımını azaltıyor. Arının gelişimini yavaşlatıyor. Onun için en doğal Varroa doğal olaraktan bu kaliptos yani okadalus yaprakları, portakal kabuğu, ısırgan otu, bunların kurusunu körüğün içine koyduğun zaman
Tamamdır. Hı. Çok fazla alev mi yapıyor?
Varroa ile mücadelede kullanılabilir. Böyle arı kapaklarını açmadan bir iki sefer bakacağım var ya, hepsine komple sıkmaya gerek yok.
Sadece bakacağımız.
Bakacakları var. Bir iki sefer sıkarsın.
Ha.
Zaten bu boş bu.